Bu sene tema için koştuk. Yine bağışımızı topladık iyilik için, ormanlarımızı korumak için. Mehmet ve Mustafa da dereceye girdiler. Kendilerini tebrik ediyorum.
Merhabalar. Bu yıl 20.si düzenlenen Runtalya koşusuna yine RUNZWAAN ekibi olarak katılım gösterdik. Bu sene Tema Vakfı için koştuk. Türkiye'nin çöl olmaması için, yeşil bir ülke için buraya katılım gösterdik, desteğimizi verdik. Aynı zamanda sosyal bir şirket olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Katılan herkese, buraya destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Yaşasın RUNZWAAN, yaşasın Tema Vakfı.
RUNZWAAN!